Herkese merhabalar arkadaşlar. Logaritma soru çözümü 5. videomuzla birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. 2 üzeri x eksi 1 eşittir 3 olduğuna göre x kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burada hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Logaritma a tabanında b eşittir neydi? C'ye. Burada ne diyorduk arkadaşlar? A üzeri c eşittir b şeklinde bunu yazabiliyorduk. Şimdi bunu hatırladıktan sonra bunu hemen buna benzeterek yazalım arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 3 eşittir x eksi 1 şeklinde bunu yazabiliriz o zaman. Eksi 1'i karşıya atalım arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 3 artı 1 oldu burası. Eşittir x. Şimdi bu cevap doğru aslında. Ancak şıklarda bu yok. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Burada 1 yerine logaritma 2 tabanında 2 yazalım. Neden? Burada 2 tabanı olduğu için 2 tabanında 3 eşittir. Burada tabanlar aynı olduğunda bunları çarpıyorduk. Yani burası ne oldu bakın? Logaritma 2 tabanında 6 oldu. Bu da x'e eşit olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Logaritma A tabanında B K'ya eşitmiş arkadaşlar. Buna göre diyor logaritma B tabanında A kare çarpı B'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu ifadeyi arkadaşlar hemen bir parçalayalım. Bunu şu şekilde yazabiliriz bakın. Logaritma B tabanında A kare artı logaritma B tabanında B şeklinde bunu yazabiliriz arkadaşlar. Şunun zaten 1 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burada da 2 başa düşecek. Yani burası ne oldu bakın. 2 çarpı logaritma B tabanında A oldu. Artı şeklinde yazalım. Şimdi burada logaritma A tabanında B K'ya eşitse arkadaşlar, logaritma B tabanında A da 1 bölü K'ya eşittir. Yani şunun 1 bölü K'ya eşit olduğunu yazalım. 2 ile çarparsak burası 2 bölü K olacak. Artı 1 dediğim. Burada payda eşitlediğimizde 2 artı K bölü K doğru cevabımız olacaktır. Veya K artı 2 bölü K, D şıkkı doğru cevap diyeceğiz arkadaşlar. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Logaritma 2 0,3, logaritma 3 de 0,4'e eşit olarak verilmiş arkadaşlar. Burada logaritma 1440 aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bunu ben arkadaşlar şu şekilde parçalayabilirim. Şimdi 144 çarpı 10 olarak düşünsek bunu. Yani logaritma 10 artı logaritma 144 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada zaten tabanda bir şey yazmadığında bunun 10 olduğunu biliyoruz. Logaritma 10 tabanında 10 da 1'e eşittir. Bunu biliyoruz. Şimdi logaritma 144'ü parçalayalım. Logaritma 144 nedir arkadaşlar? 3'ün ve 2'nin kuvvetleri şeklinde düşünürseniz eğer bunun 9 çarpı 16 olduğunu bulabilirsiniz. O zaman ben bunu logaritma 9 artı logaritma 16 olarak yazabilirim.
Bu nedir? Logaritma 9 yani 3'ün karesi. Şu şekilde logaritma 3'ün karesi şeklinde yazabilirsiniz. Bu da başa düşecektir. Yani 2 çarpı log 3 olacak. Log 16 ise bu da nedir arkadaşlar? Bu da 2'nin 4. kuvveti. Bunu da başa düşürdüğünüzde bu da 4 çarpı log 2 olacak arkadaşlar. Şimdi log 3'ün 0,4 olduğu verilmiş. Bakın 0,4. Log 2 de 0,3 olarak verilmiş arkadaşlar. Bir de burada bizim başta birimiz vardı. 1 artı 2 çarpı 0,4 burası 0,8 oldu. Artı 4 çarpı 0,3 burası da 1,2 oldu arkadaşlar. 1,2 ile 0,8'i toplarsanız 2 bulursunuz. 1 ile topladığınızda cevabımız 3 olacak. C şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Logaritma 3 tabanında 5 k'ya eşit olduğuna göre logaritma 5 tabanında 45'in k cinsinden değeri nedir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi burada yine şunu parçalayalım arkadaşlar. 45 nedir arkadaşlar? 9 çarpı 5. Yani ben bunu logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 9 olarak düşünebilirim. Logaritma 5 tabanında 5 1'e eşittir arkadaşlar. Bu da logaritma 5 tabanında 3'ün karesi şeklinde yazılabilir. 1 artı 2 başa düşecek. 2 çarpı logaritma 5 tabanında 3 oldu arkadaşlar. Şimdi burada bakın. Logaritma 3 tabanında 5 k'ya eşitti. O zaman logaritma 5 tabanında 3 1 bölü k olacaktır. Bunu da 2 ile çarparsak burası 2 bölü k oldu. Artı bir de burada birimiz var. Payda eşitlediğimizde ne oldu arkadaşlar? Burası k artı 2 bölü k'ya eşit olmuş olacak. Doğru cevabımız da D şıkkı olacaktır. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Şimdi bize bir denklem vermiş arkadaşlar. Bu denklemde bu denklemi sağlayan x'in değerini arıyoruz. Şimdi logaritma 2 tabanında üstteki ifadeyi düşündüğümüzde 1'e eşit olacakmış. Yani logaritma 2 tabanında kaç 1'e eşittir diye düşündüğümüzde buranın 2'ye eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle yazarsak logaritma x tabanında logaritma 2 tabanında 8 eşit olacak 2'ye. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi logaritma 2 tabanında 8. Bu arkadaşlar logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 şeklinde yazılır. Yani bu da 3 çarpı log 2 tabanında 2 idi. Yani 3'e eşit. Şurası 3. Yani burası ne olmuş oldu bakın. Logaritma x tabanında 3 eşittir 2 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi burada bunu şöyle saatin tersi yönünde dönerek yazıyorduk. Yani x'in karesi eşittir 3 olacak. Buradan x'i arıyoruz. Her iki tarafın karekökünü alırsanız arkadaşlar x eşittir kök içinde 3 olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı olacak.
Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Bir denklemimiz var ve bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada x verilip üstünde de yine x'li bir logaritmalı terim olduğunda arkadaşlar, bunu bir önceki videolarda da öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? Her iki tarafın logaritmasını alıyorduk. Şimdi burada 3 kullanıldığı için bakın tabanda 3 tabanında logaritmasını alacağız. Yani şöyle olacak bakın. Logaritma 3 tabanında x üzeri logaritma 3 tabanında x şeklinde düşünün arkadaşlar. Eşittir logaritma 3 tabanında 9x şeklinde yazdım. Şimdi bu başa düşecek üst olduğu için. Logaritma 3 tabanında x çarpı oldu bakın burası. Logaritma 3 tabanında x eşittir dedim arkadaşlar. Şimdi burası da 9x olduğu için bunu da toplama işlemine dönüştürebiliyorduk bakın. Nasıl yazalım bunu? Şöyle yazalım. Logaritma 3 tabanında 9 artı logaritma 3 tabanında x şeklinde yazalım arkadaşlar. Şimdi bu zaten nedir? 3'ün karesidir. Bakın 2 başa düşecek. Burası 2 oldu. Şimdi logaritma 3 tabanında x'e arkadaşlar şuraya yazalım. Logaritma 3 tabanında x a olsun. Yani bu a, a çarpı a, burası a kare oldu arkadaşlar. 2 artı a olmuş oldu. Şimdi burada bunları karşıya gönderelim. A kare eksi a eksi 2 eşittir 0 olsun arkadaşlar. Bunu da çarpanlarına ayırırsak a'ya a eksi 2'ye artı 1 şeklinde. Burada bunu nasıl yazarsınız? A eksi 2 çarpı a artı 1 şeklinde yazarız. Eşittir 0. Yani buradan a ya 2 olacak ya da a eksi 1 olacak arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra a'nın neye eşit olduğunu söylemiştik buna. Yani logaritma 3 tabanında x eşittir. A yerine 2 yazalım arkadaşlar. Yani x eşittir 3'ün karesinden 9 olmalı. Ya da logaritma 3 tabanında x eşittir. Bunun eksi 1'e eşit olması durumunda x eşittir nedir? 3 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 3 olur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız 1 bölü 3 veya 9 olacak. E şıkkı doğru cevabımız arkadaşlar. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir eşitsizlik sorumuz var. Bu eşitsizliği sağlayan x'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir defa şuna bakarak arkadaşlar burada x artı 1'in büyüktür 0 olması gerektiğini, 1'i karşıya attığımızda x'in eksi 1'den büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz ilk olarak. Yine şuna baktığımızda da x'in 0'dan büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi zaten bunu bulduktan sonra bakın C şıkkının olamayacağını söyleyebiliriz. Neden? Eksi 3 ile eksi 1 arası sıfırdan büyük değil. Yine bu bakın olmayacak arkadaşlar. Yine eksi 3 ile eksi 2, pardon, eksi 3 ile 2 aralığında yine sıfırdan küçük değerler olduğu için yine bunun da olmayacağını bu şekilde söyleyebiliriz. İlk olarak bunu bu şekilde bulduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim işlemimize. Bunlar aynı tabanda yazıldığı için arkadaşlar ve arada artı olduğunda bunları çarpı halinde yazıyorduk. Yani logaritma 6 tabanında x çarpı x artı 1 küçük veya eşittir. 1'i de arkadaşlar logaritma 6 tabanında yazalım. Logaritma 6 tabanında 6 olacak. Burada bakın tabanımız birden büyük bir ifade olduğu için şunu normal denklem çözüyormuş gibi düşüneceğiz. Yani bunu içeriye dağıtırsanız arkadaşlar x kare artı x küçük veya eşittir 6 şeklinde düşüneceğiz. Bunu 6'yı karşıya atarsak x kare artı x eksi 6 küçük veya eşittir 0 diyoruz. Bunu çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. X, x şeklinde ve artı 3'e eksi 2 şeklinde. Burada yine bunu nasıl yazarız? X artı 3 çarpı x eksi 2 şeklinde yazarız. Yani o zaman burada bunu bir tablo olarak düşündüğümüzde arkadaşlar buradan kökümüz 2 gelir. Buradan kökümüz eksi 3 gelir. Eksi 3 ve 2 olacak. Yani burada da işaretimiz artı olduğu için şöyle şunları tek kat kök yapalım. Artıyla başlayacağım. Eksi artı. Sıfırdan küçük olan yeri aradığımız için şurayı alacağız. Yani 2 ile eksi 3 aralığı, ancak sıfırdan büyük olması gerektiğini az önce burada söylemiştik arkadaşlar. Yani o zaman 0 ile 2 aralığında. Tabi burada bakın küçük veya eşittir olduğu için 2'ye de eşit olabilir arkadaşlar. Yani o zaman doğru cevabımız 0 ile 2 kapalı aralığı olacak. Doğru cevabımız A şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Logaritma x artı logaritma 4 3'e eşit ise demiş. X nedir diyor arkadaşlar. Şimdi yine burada logaritma, bunlar 10 tabanıdır arkadaşlar. 10 tabanında olarak yazalım. X ve 4. Bunları çarpalım. 4x eşittir 3 diyoruz. Şimdi burada 10 üzeri 3 4x'e eşit olacak. Yani 4x eşittir. 10 üzeri 3 nedir? 1000'dir değil mi? Eşittir 1000 diyorum. Her iki tarafı 4'e bölersek arkadaşlar x eşittir 250 sonucuna ulaşacağız. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar.
Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Logaritma 2 tabanında bir ifade verilmiş arkadaşlar. Bu 0'a eşitmiş. Buna göre x aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada logaritma 2 tabanında 1'in 0'a eşit olduğunu biliyoruz. Yani burası 1 olmalı arkadaşlar. Daha sonra logaritma 3 tabanında logaritma 4 tabanında x bu 1 olmalı. Bu 1 ise arkadaşlar o zaman şunun da 3'e eşit olması gerekir. Çünkü logaritma 3 tabanında 3 1'e eşittir. Bunu da yazalım. Logaritma 4 tabanında x eşittir 3 ise x eşittir 4 üzeri 3, yani x eşittir 4 üzeri 3 nedir arkadaşlar? 64'tür. E şıkkı doğru cevabımız olacak. Sıradaki sorumuzla devam edelim. E üzeri 2x artı 4 bölü e üzeri 2x eşittir 4 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada hemen e üzeri 2x eşittir a şeklinde bir dönüşüm yapalım arkadaşlar. E üzeri 2x yerine a yazarsak a artı 4 bölü a eşittir 4 olacak arkadaşlar. Burada payda eşitlediğimizde a kare artı 4 bölü a'nın eşittir 4 olduğunu söyleyebiliriz. Burada içler dışlar yaptığımızda şuradan devam ediyorum. A kare artı 4 eşittir 4a olacak. Bunu da karşıya atarsak a kare eksi 4a artı 4 eşittir 0 olacak arkadaşlar. Daha sonra bunu şu şekilde yazabiliriz. A'ya a, eksi 2'ye eksi 2 şeklinde. Yani bu a eksi 2'nin karesi olmuş oldu arkadaşlar. Eşittir 0. Yani a eşittir 2 olmalı. Daha sonra devam edelim. Biz a'ya e üzeri 2x demiştik. Yani o zaman bunun yerine bunu yazalım. E üzeri 2x eşittir a yerine 2 yazalım arkadaşlar. Her iki tarafın ln'ini alıyorum. Neden? E üssü olduğu için. Ln'ini alırsam her iki tarafın ln e üzeri 2x eşittir ln 2 olacak. 2x başa düştü. Çarpı ln e zaten 1. Ln 2. Burada x'i yalnız bırakırsak her iki tarafı 2'ye böleceğiz yani. Ne oldu arkadaşlar? Ln 2 bölü 2 doğru cevabımız olacak. Yalnız bu geldi. Bu yüzden cevabımız B şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.